الصلاة.
Tabii ölüm karşısında konuşmak zor. Ama şunu biliyoruz, doğan ölür. Mutlaka bir sebep olur. Es, Esin Hanım elbette e, üniversitemizin bir hocası olarak vefat etmesinden dolayı üzgünüz. Fakat aynı zamanda benim akrabamdır Esin Hanım. Gazi amca burada, annesi burada, kardeşi burada, akrabalar burada. Rabbim mekanını cennet eylesin. Uzun süredir bir tedavi süreci vardı. En son bir on gün önce yine kendisini ziyaret etmiştim. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Söyleyecek çok bir şeyimiz yok. Arkasından göndereceğimiz dualar ancak ona ulaşacak. Ee, tekrar hepimizin başı sağ olsun.
Bugün burada e, çok kıymetli, değerli hocamız e, Profesör Doktor Esin Yıldız'ı ebediyete uğurlamak için toplandık. Yaklaşık beş yıldır sürdürdüğü e, amansız hastalık maalesef kaybetti ve bugün vefat etti. E, bunun büyük acısını ve üzüntüsünü yaşıyoruz şu anda. Kendisi son derece çalışkan, disiplinli, üstlendiği bütün görevleri e, en iyi şekilde yerine getiren bir hocamızdı. Tıp camiası gerçekten çok önemli bir doktorunu, akademisyenini kaybetti. Ee, Esin ablayı asla unutmayacağız. İnsanlara olan saygısı, insanlara verdiği değeri ve kendisini asla unutmayacağız. Nur içinde yatsın, Rabbim e, mekanını cennet eylesin. Hepimizin başı sağ olsun. Kederli ailesine e, başsağlığı diliyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا ريب فيه. Merhume Esin hocamızın da ruhuna hediye ediyoruz. İsal eyle ya Rabbi. İlahi.